Türkiye'de tıp eğitiminin süresi 6 yıldır. 2024 kontenjanı 18 bindir. İlk 3 yıl temel tıp bilimleri dersleri görülür. 4. 5. yılda klinik dersleri alınır. Hastanelerde staj yapılmaya başlanır. Son yılda doktor adayları intern olarak hastanelerde aktif rol almaya başlar. Tıp fakültesini başarıyla bitiren öğrenciler tıp doktoru unvanını alır. Pratisyen hekim olarak çalışmaya başlarlar. Ancak uzmanlaşmak isteyen doktorlar TUS sınavına girmek zorundadır. Bunun eğitimi 3-6 yıl arası sürmektedir. Eğitim bittiğinde uzman doktor unvanını alırsınız. Doktorluk kutsal bir meslektir. Doğrudur. Ancak işin içine girdiğinizde sınırlarınızı zorlayan bir gerçeklikle yüzleşmek zorundasınız. Tıp fakültesinde okumak bir yaşam tarzıdır. Sabahları sizin için erken başlayacak, geceler hiç bitmeyecektir. Kitaplar, notlar, sonsuz slaytlar arasında kaybolup gideceksiniz. Masanın başında uyuyakaldığınızda bir gün bu çalışmalarımın karşılığını alacağım diye kendinizi motive edeceksiniz. Sosyal hayatınız, kendinize ayıracak zamanınız, hobileriniz, hayattan keyif aldığınız şeyler azalacak. Tıp okumanın ne kadar yalnız bir yolculuk olduğunu fark edeceksin. Zamanla yalnızlık hissin derinleşecek. Bazen keşke daha kolay bir meslek seçseydim diyeceksin. Ancak bir hastanın iyileştiğini görmek, bir çocuğun sağlıklı bir şekilde ailesine kavuştuğunu hayal etmek bu süreci değerli kılacak. Tıp okumanın maddi manevi bedelleri ağırdır. Kitaplar çok pahalıdır. Tabletten, fotokopilerden, slaytlardan besleneceksin. Eğitimin yıllarca sürecek. Uzmanlık sınavlarına çalışmak, staj yapmak, nöbetler, bitmek bilmeyen bir döngü olacak. Şunu asla unutmayalım. Doktorlar ne kadar kazanıyorsa her zaman daha fazlasını hak etmektedirler.